dört Temmuz iki bin yirmi bir Pazar, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı beş yüz elli dokuz, geçen hafta aynı güne göre yirmi bir arttı. İnsidans değeri de haftalardır düşüyordu. Dün dört nokta dokuza kadar inmişti. Bugün maalesef haftalar sonra ilk kez yükselerek beşe çıktı. Almanların çoğu vaka sayısının artması nedeniyle önlemlerin sıkılaştırılmasını bekliyor. YouGov anketine göre halkın yüzde yetmiş altısı vakaların artacağını düşünüyor. Daha önce de Spiegel bir anket yaptırmıştı. Buna katılanların da yüzde sekseni sonbaharda yeni bir kapanma olacağını tahmin etmişti. Aşılama sürüyor. İnsanların bir kısmı aşı randevusu almasına rağmen gitmiyor. S P D'nin sağlık uzmanı Lauterbach randevusuna gelmeyene ceza kesilmesini istedi. C D U milletvekili Frey da bir telefonla iptal edemeyecek kadar rahat olan herkes masrafları ödemeli dedi. Bu konuda ilk açıklamayı dün Berlin Kızılhaç Başkanı yapmıştı ve randevusuna gelmeyene otuz avro ceza kesilmesini önermişti. Yeşillerin Başbakan adayı Baerbock tüm okullara hava filtresi takılmasını istedi. Funke Medya'ya konuştu ve evet bu paraya mal olacak dedi. Ünlü virolog Brinkmann ise her sınıfa havalandırma kurmanın mümkün olmayacağını düşünüyor. R N D'ye konuştu. Eğer önlem alınmazsa tatilden sonra okullarda çok hızlı bir artış yaşanabilir dedi. Aşı korumasının özellikle de yeni varyantlara karşı mükemmel olmadığını söyledi. Aralık ayından bu yana aşı sıkıntısı yaşanıyordu Almanya'da ama şu anda yeterli aşı var. Bu sefer de randevu almak isteyenlerin sayısı düştü. Bavyera Başbakanı Söder daimi aşı komisyonuna çocukların ve gençlerin ne zaman aşılanacağını tekrar düşünme çağrısı yaptı. Saksonya Başbakanı Kretschmer de bu kurumun düzeltmelerini sinir bozucu olarak niteledi. Bazı merkezlerde ilgi olmadığı için aşılar çöpe atılmak zorunda kalıyor. Yasal Sağlık Sigortası Doktorları Birliği insanları teşvik etmek adına tam aşılananlara daha fazla özgürlük verilmesini önerdi. S P D'li eski bakan Giffey de müzelere, konserlere, maçlara ücretsiz bilet verilsin diyor. Ayrıca suç işleyen mültecilerin sınır dışı edilmesini istedi Giffey. Doktorasında başkasının tezinden kopya çektiği ortaya çıkınca bakanlıktan istifa etmek zorunda kalmıştı. Ancak S P D'nin Berlin adaylığından hala çekilmedi. Bild'e yaptığı açıklamada yirmi altı Eylül'de Deutsche Wohnen emlak şirketinin kamulaştırma oylaması olduğunu hatırlattı. Bu Berlin'e otuz milyara mal olacak bir yıllık eyalet bütçesi, onun yerine altyapı ve yeni konut inşaatı için kullanabiliriz dedi. Sol Parti ise bu şirketin kamulaştırılmasını ve kiralara da üst sınır getirilmesini destekliyor. Kamulaştırma kötü bir şey değil eğer iyi yapılırsa. Yeter ki yeni sistemi iyi yönetin. Ama kamulaştıracağım diye bu balon piyasa fiyatları da ödenmemeli şirketlere. Devlet bir metrekare fiyatı belirler. Ondan sonra kartelleri kamulaştırırsa kamulaştırır. İstedikleri parayı verdikten sonra kamulaştırmayı hiç yapmayın daha iyi. Ama bu insanların, halkın konut sorunu bir an evvel çözülmeli. Giffey gibi Yeşillerin adayı Baerbock da intihalle suçlanıyor. Yazdığı kitapta kaynak göstermediğine yönelik eleştiriler, iddialar var. Cumhurbaşkanı Steinmeier Z D F konuştu. Seçim kampanyası çamur atma savaşına dönmesin dedi. Sonra tekrar aynı masaya oturulduğunu hatırlattı.
Ayrıca salgınla mücadelede kesinlikle dünya şampiyonu olmadığımızı ama sınıfın sonuncusu da olmadığımızı söyledi. Radar kontrolleri arttı mı yoksa bana mı öyle geliyor derken Berlin polisi Wedding'de iki bin araçta kontrol yaptı. beş arabadan biri radara takıldı. Mevcut sınırdan üç kat daha hızlı gidenler oluyor. Bunlara da sürüş yasağı uygulanıyor. Radar kontrolleri bu aralar biraz arttı. Dikkat. Çevre örgütleri de tarımın geleceğiyle ilgili rapor hazırladılar. Almanya'da bir senede kişi başı yarım inek, yüz on yedi tavuk ve dört buçuk domuz yeniyormuş. Bir kişi bu kadar yiyormuş. Çevreye verilen zarar hesaba katılırsa bir kilo etin seksen avro olması gerektiği açıklandı. Süt ve peynir fiyatlarının da dört katına çıkması gerektiği belirtiliyor. Tüketimin yarıya indirilmesi, şeker, tuz ve yağ için vergi alınması öneriliyor. Son dönemde de böyle bir moda çıktı. Et tüketimi azalsın diye fiyatları dört katına çıkaralım. İklimi koruyalım, benzine zam yapalım. İnsanlar zaten zor geçiniyor. Zam odaklı değil de indirim odaklı bir siyaset uygulansa daha iyi. Benzine zam yapacağınıza örneğin toplu taşımayı bedava yapın. Etin fiyatını arttıracağınıza diğer sağlıklı ürünlerin fiyatını düşürün. Ama zam yapmak tabii siyasetçilerin daha kolayına geliyor. Bu iş iyice Deli Dumrul hikayesine döndü. Türk mitolojisinde bir efsane var. Deli Dumrul uzun boylu baba yiğit bir delikanlı. Sık kullanılan bir dereye köprü yapmış. Geçenlerden bir akçe almaya başlamış. İnsanlar başka şekilde geçmeyi öğrenince bu sefer geçmeyenlerden de döverek iki akçe almaya başlamış. Karteller, enerji şirketleri, otomobil firmaları bu doğayı kirletiyor. Siz bu köprüden geçmeyen vatandaşı döverek iki kat para alıyorsunuz. Böyle olmaz. Amerika'da yüzün üzerinde hemşire aşı olmayı reddettiği için işten atıldı. Mahkemeye verdiler. Mahkemede işten atılmalarını onayladı. Şimdi üst mahkemeye başvurdular. Gerekçe olarak aşılar hakkında yeterli düzeyde araştırma sonucu bulunmadığını ileri sürdüler. Tacikistan aşıyı zorunlu yapan ilk ülke olarak tarihe geçti. on sekiz yaşın üzerindeki herkes mecburen aşı yaptırmak zorunda. İspanya'da dördüncü dalga endişesi var. Mallorca'ya tatile giden binlerce öğrenci enfekte olmuştu. Döndüklerinde binlerce başka kişiye bulaştırdılar. Bu salgının hızlanmasına sebep oldu. İçişleri Bakanı gençlerin daha fazla pervasız olmamalarını istedi. Gençler de garibim büyüklerden anca akıl alıyorlar. Aslında bizim onlara akıl verecek bir durumumuz yok. Onlar bizden her alanda daha ileriler. Onlar bize akıl verebilirler. Belki İspanya Sağlık Bakanı'ndan da daha iyi yönetirlerdi salgını. İtalya'da sosyal medya üzerinden sahte aşı pasaportu ticareti yapıldığı ortaya çıktı. Sertifikalar yüz yirmi avroya satılıyor. on kanal bu yüzden kapatıldı. Bu sertifikaları alanların, satanların, kullananların hapis cezasıyla yargılanacakları belirtildi. İngiltere'deki vakalar artmaya devam ediyor. Geçen haftaya göre yüzde yetmiş iki artış var ve yirmi dört saatte yirmi beş bin vaka. Üstelik ülkenin yarısı tamamen aşılanmış durumdayken.
İngiltere'de öğrencilerin de okuldan kaçmak için hızlı testlerin pozitif sonuç vermesini sağladıkları ortaya çıktı. Üstüne portakal suyu döküyorlarmış. Böylece iki haftalık tatil yapıyorlarmış. Bu aklı derslere verseniz daha rahat ederdiniz. Gerçi biz de yapıyorduk. Bizim zamanımızda iyi ki sosyal medya falan yoktu. Yoksa bizi elli kere okuldan atarlardı. İyi taktik aslında ama muhtemelen hepsi aynı anda yapınca öğretmen de şüphelendi. Avusturya'da iki gündür hiç can kaybı yok, sıfır ve insidans onun altında, vaka sayıları da düşüyor. Yeni vakaların yarıdan çoğu maalesef delta varyantı. Ekonomi salgın öncesi seviyesine dönmüş durumda. Yeni vergi indirimleri gündemde ve anketlere göre hükümetin salgın politikasından memnun olanların oranı da yüzde elli üçe yükseldi. Belçika'da uzmanlar yaz sonunda yeni bir dalga bekliyor. Vakalar aylardan beri ilk kez yükseldi. Belçikalılar Portekiz ve İspanya'da tatili çok seviyor. Bu bölgelerde de delta varyantı olunca biraz salgın hızlandı. Rusya'da ölü sayısında varyant nedeniyle rekor kırıldı ve milyonlarca Rus aynı anda uçak uçak Antalya'ya gidiyor. Umarım Antalya'da gerekli önlemler alınır. Belçika'da ayrıca bu senenin ilk üç ayında altmış bin yeni şirket kurulduğu açıklandı. Bu sayı salgın öncesindeki seneye göre bile daha yüksek. Yani Avrupa'da ekonomi yavaş yavaş toparlanıyor. Vaka sayıları Hollanda'da da artmaya devam ediyor. Özellikle Amsterdam'daki durum çok parlak değil ve böyle giderse seyahat haritasında Hollanda'nın yeniden turuncuya veya kırmızıya dönmesi söz konusu. iki bin beş ve sonrası doğumlular bugünden itibaren randevu alabiliyor. on altı yaş ve üzeri kendisi karar verecek. on iki on altı yaş grubu da ailesinden izin almak zorunda. iki bin beş deyince sanki bana iki bin beş doğumlu insan olamaz gibi geliyor. iki bin beş model anca araba olur diyorum ama işte insan da var, hem de koskocaman büyümüş insanlar. Demek ki biz yaşlanıyoruz. Benzin fiyatları Hollanda'da da yükseliyor. Bazı yerlerde iki avronun üstüne çıktı. Bu yüzden trenle seyahati tercih edenlerin oranı ise sadece yüzde birde kaldı. Yani bu çözüm değil. Halkın büyük kısmı elektrikli araçların daha pahalı olduğunu düşünüyor ki haklılar. Fransa'da vakaların üçte biri delta varyantı. Hükümet aşı kampanyasını hızlandırmak istiyor. Mobil ekipler kurulacak ve çalışanlar iş yerinde de olabilecekler. Türkiye'de sınır kapılarında ve havalimanlarında aşı yapmaya başladı. Dileyenler orada da olabiliyor ama her yerde yok. Bir doz Türkiye'de, bir doz Almanya'da yapılsa olur mu? Bazı sağlık daireleri olur diyor, bazıları kabul etmiyor, olmaz diyor. Bunu yaptırmadan önce Gesundheitsamt'a bir sormak lazım. Eğer her iki dozu da Türkiye'de veya her iki dozu da Almanya'da olursanız o zaman herhangi bir sorun yaşanmıyor. Fransa sömürge ülkelerinde otuz sene boyunca yaptığı iki yüz nükleer denemenin de sonuçlarını gizliyor. Hükümet özür dilemenin söz konusu olmadığını açıkladı. Zaten neden özür dileyeceksiniz ki? Bölgedeki radyasyon çok sayıda kişinin çeşitli hastalıklara yakalanmasına neden olmuş.
Özür dileyecek ne var bunda? Avrupa'da vaka sayılarının düşmeye devam ettiği ender ülkelerden biri de İsviçre. Sağlık Bakanı seksen yaş üstündeki beş kişiden birinin aşılanmadığını, bunun da insanların hayatını tehlikeye attığını söyledi. Sağlık personeli olup da aşılanmayanları da sorumsuzlukla suçladı. Ancak hükümet sağlık personeli için bile zorunlu bir aşı düzenlemesi yapmayı düşünmüyor. Sahte testler İsviçre'de de oldukça revaçta. yüz elli franka normal test yaptıracağına gidip otuz franka sahtesini yaptıranlar var. Bu kişiler beş seneye kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalabilir. Sıla yolundan maalesef acı haberler geldi bugün. Kuzey Marmara Otoyolu'nda bir kaza gerçekleşti. İngiltere'den izne giden bir gurbetçi vatandaş ne yazık ki hayatını kaybetti. Samsun'da Avusturya'dan gelen bir gurbetçi trafik polisine ve motosiklete çarptı. İki kişinin ölümüne neden oldu. Taksirle ölüme sebebiyet vermekten tutuklandı. Trabzon'da Almanya'dan memleketi Rize'ye giden bir aile refüje çarptı. İki kişi hayatını kaybetti, dört kişi de yaralandı. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Bunlar sadece bir iki günde olup biten kazalar. Bütün sene Avrupa'da kaza yapmayan insan Türkiye'de yapabiliyor. Çünkü yollar farklı, kurallar farklı, kurallara uyma alışkanlığı çok daha farklı. Bu yüzden lütfen izin sezonunda, Sıla yolunda ve Türkiye'de Avrupa'dakine göre on kat, yüz kat daha dikkatli sürün, yavaş gidin, biraz geç gidelim gideceğimiz yere ama inşallah sağ salim gidelim. John Lennon diyor ya, hayat siz gelecek için planlar yaparken başımızdan geçenlerdir. Belki ne hediye alsam diye düşünüyorlardı. Dönüşte test var mı diyorlardı. En büyük dertleri belki buydu. Birdenbire her şey değişiyor. Onun için tercih bizim her gün binlerce ölüm şeklinin olduğu şu dünyada yarına çıkacağımızın garantisi yokken ve kesinlikle gelen tek şey ölümken hayatımızı nasıl değerlendireceğiz? Mal mülk peşinde mi harcayacağız yoksa yaşamaya mı çalışacağız? Hırs ve ihtiras kelimeleri Arapça hareseden geliyor. Bu çöllerde görülen bir diken türü. Ve develer haftalarca yemek yemeden, su içmeden yürüyebilirler. Ama bu dikeni yediklerinde ağızları kanar, dikenin tadına kan karışınca daha çok yemek isterler. Ve sahibi fark etmezse deve bu dikenleri yiye yiye mutlu zannederek kendisini ölür. Bu bir metafor, gerçek değil ve insanlar bu metaforda, bu efsanede kendi duygularını bir hayvan üzerinden anlatıyor. Dünyevi şeylerin hiçliğine, önemsizliğine dikkati çekiyor. Bugün bu çevremizdeki evler, arabalar, telefonlar, markalar, banka hesapları aslında bizi her lokmada ölüme götüren hareseden başka bir şey değildi. Anlatılmak istenen bu. Ve ibret almak isteyene bu dünyada ibret alacak çok şey var ama aslında hiçbirine de gerek yok. Çünkü nasihat olarak ölüm hepimize yeter de artar bile. Hoşça kalın.